İzmir Aşkına Derneğimizin en önemli amaçlarından biri olan İzmir'i İzmirlilere ve tüm dünyaya tanıtıp anlatırken bin öğrencinin eğitimine katkıda bulunduk. S M A'lı bebekler ve kanser hastaları, şehit ve gazi yakınları için ellinin üzerinde sahne aldık.
Bu yurdun kızları hepsi de seçme, biz çalar oynarız.
Sakız Ağacım projesine destek amacıyla özel olarak düzenlenecek İzmir Aşkına Sokağın Kadınları müzikali on üç Ağustos'ta Çeşme Açık Hava Tiyatrosu'nda sizleri bekliyor. Gelin bu güzel akşamda doğa ve sanatın bir araya gelmesine şahit olalım. İzmir Aşkına Derneği bu anlamlı projeye aktif destek veriyor. dört yıl içerisinde dört ayrı özgün senaryo ile sergilediği müzikallerle farklı kuruluş ve derneklere yapmış olduğu desteklere bir yenisini daha ekliyor. Hedef, en az yüz sakız ağacına ulaşarak büyük bir alanı yeşillendirmek ve doğaya kalıcı bir miras bırakmak. Dernek aynı zamanda bu farkındalık hareketini kültürel bir etkinliğe dönüştürüyor. Ege'nin nadide miraslarından sakız ağacı, anavatanı Çeşme'de yeniden hayat buluyor. Doğayı koruyan, kadın istihdamını destekleyen, yerel ekonomiye can veren bu özel proje ile yüzyıllardır bölgenin kimliğinde var olan sakız ağacı yeniden yeşeriyor. İzmir Aşkına Derneği'nin desteğiyle büyüyen bu projede en az yüz sakız ağacıyla Çeşme'ye nefes olmayı hedefliyoruz. Her bağış toprağa düşen bir umut, geleceğe atılan bir adımdır. Bu özel yolculuğun sahnedeki yankısı ise on üç Ağustos'ta Çeşme Açık Hava Tiyatrosu'nda düzenlenecek müzikal ile hayat bulacak. Gel, geleceğe birlikte kök salalım. Bağışınla bir ağaç dik, bir hikayeye ortak ol. Çünkü bu topraklarda umut yeşerirse, rüzgar bile Ege'den eser. Siz de bu projenin bir parçası olun. Sakız ağaçlarımızı birlikte büyütelim. Çeşmeye ve geleceğe nefes olalım. Ve hep birlikte İzmir aşkına diyerek haydi Ege'nin rüzgarına umut yükleyelim. Bir sakız ağacıyla toprağa, bir nefesle yarına kök salalım.
Arkadaşlar başlıyoruz.